Falik, yaran, yarıcı, karanlığı yarıp sabahı çıkaran, tohumu yaran. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? O sabahı yarıp çıkarandır. Geceyi bir sükun, dinlenme, güneş ve ayı bir hesap ile kıldı. Bu üstün ve güçlü olan, bilen Allah'ın takdiridir. Dünya üzerinde pek çok bitki türü yetişir. Her birinin birbirinden farklı bir tohumu vardır. Kuru tohumları alıp bir odada saklasanız belki senelerce aynı şekilde durduklarını görebilirsiniz. Ama bu tohumlar toprağın altına veya uygun bir ortama konulduklarında aniden yarılarak filizlenmeye başlarlar. Sonra bir de bakarsınız ki bir gül ağacı veya dev boyutlarda bir çınar ağacı oluşmaya başlamış. Kuru bir taneden böylesine farklı çeşitlerde ama en önemlisi canlı bir organizmanın oluşması kuşkusuz şaşırtıcıdır. Kuru bir taneden bir ağacın oluşması için tohumun topraktan gerekli malzemeleri alarak filizlenmeye başlaması gerekir. Ancak elbette tohumun ihtiyacı olan mineralleri, su miktarını kendisinin belirlemesi mümkün değildir. Üstelik topraktaki mineralleri, suyu bir araya getirse bile birbirinden çok farklı meyveler veren ağaçların çeşitlerini veya yeşil bitkileri oluşturabilmesi için üstün yeteneklerinin olması gereklidir. Eğer bu kararı verenin tohum olduğunu iddia edersek, tohumun yetenekli olduğunu kabul etmek durumunda kalırız. Ancak elbette ki bahsedilen yeteneklerin elbette tohumun kendisine ait olduğunu iddia etmek mümkün değildir. Az önce okuduğumuz ayetlerde de bildirildiği gibi taneyi ve çekirdeği yaran Allah'tır. Onun dilemesiyle yeryüzünde binlerce çeşit ağaç ve bitki yetişmektedir. Nitekim bir başka ayette Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğu şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine, ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Ve o yeri yayıp uzatan, onda sarsılmaz dağlar ve ırmaklar kılandır. Orada ürünlerin her birinden ikişer çift yaratmıştır. Geceyi gündüze bürümektedir. Şüphesiz bunlarda düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar da vardır ki bunlar aynı su ile sulanır.
Ama ürünlerinde ki verimde ve lezzette bazısını bazısına üstün kılıyoruz. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Eğer şaşıracaksan asıl şaşkınlık konusu onların şöyle söylemeleridir. Biz toprak iken mi, gerçekten biz mi yeniden yaratılacağız? İşte onlar Rablerine karşı inkara sapanlar, işte onlar boyunlarına ateşten halkalar geçirilenler ve işte onlar içinde ebedi kalacakları ateşin arkadaşları olanlardır. Fasıl, ayıran, açıklayan. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten iman edenler, Yahudiler, yıldıza tapanlar, Sabi, Hristiyanlar, ateşe tapanlar, Mecusi ve şirk koşanlar. Şüphesiz Allah kıyamet günü aralarını ayıracaktır. Doğrusu Allah her şeyin üzerinde şahit olandır. İnsanlardan kimi dünya hayatı boyunca dünyevi amaçlar edinir. Bu amaçlar için çalışır ve bunları yaparken de iyi bir iş üzerinde olduğunu zanneder ve ahireti unutarak dünya hayatı için çalışır. Gerçek sorumluluğunu unutarak dünya çıkarlarının peşine düşer. Allah'a ortak koştuğu bu putları razı etmek, onların hoşnutluğunu kazanabilmek için çaba harcar ve bu şekilde son derece karlı bir iş yaptığını düşünür. İnsanlardan kimi de tüm hayatını kendisini yaratan Allah'ı razı etmek için geçirir. Dünya hayatındaki imkanları ve nimetleri bu bilinçle değerlendirir. Hedefi doğru yola ulaşabilmek, Allah'ın razı olacağı salih amellerde bulunmak, onun tavsiye ettiği üstün ahlakı üzerinde taşıyabilmektir. Elbette bu iki insanın durumu bir değildir. Bu insanların durumu ile ilgili olarak Allah Kur'an'da şöyle bir örnek vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kör olanla basiretle gören bir değildir. Karanlıklarla aydınlık, gölgeyle sıcaklık da, diri olanlarla ölüler de bir değildir. Gerçekten Allah dilediğine işittirir. Sen ise kabirlerde olanlara işittirecek değilsin. İşte birbirinden farklı durumlarda olan, bambaşka yollar edinen bu insanların arasını Allah kıyamet günü ayıracak, her birine yapmakta olduklarını bildirecektir. O gün herkesin yaptıklarının hiçbir eksiltme olmadan kendisine tas tamam ödendiği gündür. O gün Allah'ın sonsuz adaletinin tecelli ettiği gündür. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz senin Rabbin ihtilafa düştükleri şeyler konusunda kıyamet günü aralarında hükmünü verip ayıracaktır. Sonra her bir gruptan Rahman olan Allah'a karşı azgınlık göstermek bakımından en şiddetli olanını ayıracağız. Sonra biz ona girmeye kimlerin en çok uygun olduğunu daha iyi biliriz. Sizden ona girmeyecek hiç kimse yoktur. Bu Rabbinin kesin olarak üzerine aldığı bir karardır. Sonra takva sahiplerini kurtarırız ve zulmedenleri dizüstü çökmüş olarak bırakıveririz.
Ne yakın akrabalarınız ne çocuklarınız kıyamet günü size bir yarar sağlayamaz. Allah sizin aranızı ayıracaktır. Allah yaptıklarınızı görendir. De ki, Rabbimiz kıyamet günü bizi bir arada toplayacak. Sonra da hak ile aramızı ayıracaktır. O, gerçek hükmünü vererek hak ile batılın arasını açandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Fatır, yaratan, icat eden. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbim, sen bana mülkten bir pay ve onu yönetme imkanını verdin. Sözlerin yorumundan bir bilgi öğrettin. Göklerin ve yerin yaratıcısı, dünyada ve ahirette benim velim sensin. Müslüman olarak benim hayatıma son ver ve beni salihlerin arasına kat. Yaşadığımız dünyaya baktığımızda üzerinde canlılığın oluşabilmesi için özel olarak düzenlenmiş olduğunu görürüz. Dünyanın uzaydaki konumu, canlıların ihtiyacı olan her türlü detayın dünyada var olması bu gezegenin üstün bir aklın eseri olduğunun apaçık delilidir. Yaşam için son derece elverişli yaratılan bu gezegenin üzerinde yaşayan canlılara baktığımızda da aynı gerçekle karşılaşırız. Dünya üzerinde var olan tüm canlılarda hayranlık uyandırıcı bir yaratılış söz konusudur. Her canlı kendisi için uygun ortamda uygun bir vücut yapısıyla yaşam sürmektedir. Bunun yanı sıra tüm canlıların oluşumundaki detaylar incelendikçe karşılaşılan yaratılış gerçeği daha da netleşmektedir. Her canlının temel yapı taşı olan hücre, içindeki tüm organelleriyle tek başına mükemmel bir sisteme sahiptir. Hücredeki düzen öylesine kusursuzdur ki, canlılığın tesadüfen meydana gelmiş olmasının imkansızlığını tek başına kanıtlamaktadır. İşte çevremizde gördüğümüz veya görmediğimiz tüm detaylarda apaçık şekilde yaratılışın izleri vardır. Kuşkusuz bunların tümünü var eden her şeyin yaratıcısı olan Allah'tır. Kainattaki varlıklara ait olan en ufak bir detayda dahi Rabbimizin kusursuz sanatını görmek mümkündür. Allah yarattığı sistemin kusursuzluğunu Mülk suresinde şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, biri diğeriyle tam bir uyum, mütabakat içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz uyumsuzluk bulmaktan umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir. De ki, o gökleri ve yeri yaratırken ve o hep besleyen hiç beslenmezken ben Allah'tan başkasını mı veli edineceğim? De ki, bana gerçekten Müslüman olanların ilki olmam emredildi ve sakın müşriklerden olma denildi.
Resulleri dedi ki, Allah hakkında mı şüphe ediyorsunuz? O gökleri ve yeri yaratandır. O sizi günahlarınızı bağışlamak için davet etmekte ve sizi adı konulmuş bir süreye kadar erteliyor. Dediler ki, siz bizim benzerimiz olan birer beşerden başkası değilsiniz. Siz bizi babalarımızın taptıklarından çevirip engellemek istiyorsunuz. Öyleyse bize apaçık bir delil getirin. De ki, sizi inşa eden, yaratan, size kulak, gözler ve gönüller veren O'dur. Ne az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde üretip türeten O'dur. Siz O'na toplanıp götürüleceksiniz. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der. O da hemen olur. Fettah, çok iyi hüküm veren, açan, hükmeden. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer o ülkeler halkı inansalardı ve korkup sakınsalardı, gerçekten üzerlerine hem gökten hem yerden sayısız bolluklar, bereketler açardık. Ancak onlar yalanladılar. Biz de onları kazana geldikleri nedeniyle yakalayıverdik. Fettah Allah'ın açan sıfatıdır. Allah insanları zorluklarla denemekte ancak hiç kimseye güç yetirebileceğinden fazlasını yüklememektedir. Allah samimi kullarına bir zorluk verdiği zaman ondan çıkış yolunu da açar. Mutlaka zorluğun yanında bir kolaylık da gösterir. Nitekim Kur'an'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşılaştığı zorluklar örnek verilerek bunların kolaylıkla birlikte verildiği şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Ve yükünü indirip atmadık mı? Ki o senin belini bükmüştü. Senin zikrini, şanını yüceltmedik mi? Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Kur'an'da Allah'ın iman edenlere sağladığı kolaylıklara daha pek çok örnek verilmiştir. Hazreti Musa da Allah'ın çeşitli zorluklarla imtihan ettiği elçilerinden biridir. Ancak Allah Hazreti Musa'yı yardımıyla desteklemiş ve işlerini kolaylaştırmıştır. Hazreti Musa Firavun'a tebliğ yapmaya giderken kardeşi Harun'u kendisine yardımcı kılınmasını Allah'tan istemiştir. Allah da onun duasını kabul ederek Hazreti Harun'u ona destekçi kılmıştır. Daha pek çok olayla örneklendirildiği gibi Allah müminlerin her zaman yardımcısı ve destekçisidir. Onların üzerinde bulunan ve açılması imkansız gibi gözüken zorlukları açıp kaldırandır. Ancak bu durum inkarcılar için geçerli değildir. Allah onların kalplerini daraltır, sıkar ve tüm nimetlerin kapısını kapar. Rabbimizin dilemesiyle kapanan bu kapıları sonsuza kadar açabilecek hiçbir güç yoktur.
Allah inkarcılar için nimet kapılarını kapattığı gibi onların üzerine azap kapısı açar. İnkarcılara verilen bu azap bir ayette şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda üzerlerine azabı şiddetli olan bir kapı açtığımızda onlar bunun içinde şaşkına dönüp umutlarını kaybettiler. Onlara zorlu azabımız geldiği zaman yalvarmaları gerekmez miydi? Ama onların kalpleri katılaştı ve şeytan onlara yapmakta olduklarını çekici, süslü gösterdi. Derken kendilerine hatırlatılanı unuttuklarında onların üzerlerine her şeyin kapılarını açtık. Öyle ki kendilerine verilen şeylerle sevince kapılıp şımarınca onları apansız yakalayıverdik. Artık onlar umutları suya düşenler oldular. Böylece zulmeden topluluğun kökü kurutuldu. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. De ki, düşündünüz mü hiç? Eğer Allah sizin işitmenizi ve görmenizi alıverir ve kalplerinizi mühürlerse onları size Allah'tan başka getirebilecek ilah kimdir? Bak, biz nasıl ayetleri çeşitli biçimlerde açıklıyoruz da sonra onlar yine sırt çevirip engelliyorlar. De ki, düşündünüz mü hiç? Size Allah'ın azabı apansız ya da açıktan geliverirse zulme sapan kavimden başkası mı yıkıma uğrayacak?